Evet arkadaşlar, bundan önceki kısımlarda projemizi şu anki son haline getirdik. Şimdi peki projeyi yaptık ama bu application'ı nasıl kullanacağız diye soranlar olabilir. Yani her zaman Visual Studio üzerinden başlayacağız. Hayır. Bunun klasörüne gidelim. Şimdi zaten ben bunu size ulaştıracağım. Şimdi mesela burada S T L iki D L L bulunamadı diyor ya, bunun içerisine S T L iki D L L'i şuradan kopyalıyorum. Bunun içerisine bıraktığım zaman bu sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ya peki şu soruyu sorabilirsiniz burada. Bu konsol sürekli burada mı kalacak? Hayır. Şimdi buradan projeye gidiyoruz. Özelliklere geliyoruz. Şöyle alayım. Burada e, yapılandırma özellikleri zaten ana olarak geliyor. Bağlayıcının içerisinden girişe, pardon, burada sisteme geliyoruz. Sistemin içerisinde burada konsol yazıyor ya. Burada sadece Windows'u bırakıyoruz. Windows'u bıraktığımız zaman artık böylelikle konsolumuzu kapatmış oluyoruz. Bakın sadece artık konsol geliyor. Buradaki uygulama içinde sadece artık konsol gelecektir. Şimdi bu videomuzla birlikte bitirdik. Belki ileriki süreçte buradaki şu düzeltmeleri yaparız. Şu işareti buradan kaldırırız. Ondan sonra şuraya tıkladığımız zaman kalkülatör gelmesini engelleriz. Hangi sayfadaysak onu getiririz. Bu şekilde bitirmiş oluruz. Ee, yine C videolarına devam edeceğiz. İşte bu anten hesaplayıcısını yaptık ama benim bir de anten ödevim var. Bu başımıza <laughs> tabiri caizse iş açtık. Bu anten ödevini yaptığım sırada da onun videolarını da buraya koyacağım inşallah. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.